Şşt lan ninja kaplumbağa, baksana bana. Az bana bugün içli köfte getir la. Ot yemekten iflahım kesildi Allah'ıma.
Lan bırak tamam.
Bak benim böyle jelibona benzediğime bakma. Anana 3 boyutlu gözlük takıp kafasını rakı şişesi kırarım ha. Davutcan, jetlilere söyledim, akşam bize içli köfte getirecekler. İyilikle söyleyince anlıyorlarmış aminim. La dur lan. Senin gibi kahpe panda olmaz olsun. Bak gene kulağım koptuysa bu sefer dövüşürüm senden ağabey. Davutcan gel la, kaydırak buldum Allah'ıma. Böyle kayılıyordu değil mi la? Niye kaymıyorum, nasıl olacak şimdi? Bu soykanın malı nasıl çalışıyor ya? Aha gidiyorum vola. Kaydırak benim neyime, gözüm kör oldu aminim. Davutcan ben buraya bir dalı koparmak için çıktım ağabey, geri inemiyorum aminim. Az jandarmayı arasana. Kollarım yorulmaya başladı, çabuk dayanamıyorum. Vay ananı baban. Selamünaleyküm gençler, sıkıntı yok, korkmayın, siz devam edin, ben bakmıyorum.
Sen kimsin lan Süpermen gibi çatıdan giriyorsun evime?
5 kişiler la bunlar. Abi ben Suri Türkçe bilmiyor he.